Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, bugün başlıkta da gördüğünüz üzere ne yapıyoruz? Bugün tabii ki de ünlüler, gönüllüler hem işte tiplemelerini yapacağım bu yarışmacıların. Evet, <laughs> bence benim için çok heyecanlı olacak ve çok eğlenceli olacak bence. Uzun süredir bunu yapmayı bekliyordum. O zaman başlayalım. Ya bu arada karışık vereceğim. Kız erkek, ünlüler, gönüller farklı olmayacak. Evet, o zaman başlayalım. Karşınızda Amazon çocuğu vardır. İşte beni zorlamayın. Bum. He yok yok, Nisa alsın. Kıyamıyorum ona. Yani Survivor'ın zor olduğunu biliyorum ama bu kadar zorlayacağını bilmiyordum açıkçası. Yani bu odada kendini çok büyütenler var. Boş ver bitiyorlar abi. <clears throat> Yani gönülleri kötü günler gördüler gönüller. Sırada daha da kötü günler var. Ya eyvallah Cemalcan, gerçekten eyvallah. Yani bana çayını verdin. Gerçekten orada o çayı içmeseydim gerçekten şu anda saçımı başımı yoluyordum abi gerçekten. Eyvallah Cemalcan. Gerçekten çok teşekkürler. Yani biz artık Yasin'le aynı pencereden bakamıyoruz. Yani onunla huylarımız çok farklı. O ayrı dünyalarda, ben ayrı dünyalardayım. Ama artık bunu ben düzeltmek istiyorum ama o zorluyor. İnat yapıyor yani. Neyse, ilerleyen günlerde göreceğiz yani. Yani bağışlar yani. Boş boş kavga ediyorsunuz boş böyle. Bir anda bir baktım. Girmişler yani. Boş yani girmişler boş boş. Boş boş kavga girmişler. Babuşlar dedim, ne oluyor burada? Geldim öyle yani. Yani açıkçası artık ünlüler takımı daha da iyi oldu. Yani ben zaten istiyordum ünlülere geçmek. Ayrıca kırmızı da bana çok yakıştı. Ben kırmızıyı çok seviyorum zaten, en sevdiğim renk. Bize yani artık gönüllerden buraya geçtim ya. Gerçekten gerçekten çok iyi oldu yani. Artık gücümü göstereceğim. Yani <laughs> açıkçası beni küçük görüyorlar <laughs> bazen. Yani özellikle açık arttırma oyununda biz kazanmıştık. Büyük bir farkla özellikle. İşte <laughs> o zaman bunu yedim böyle. Her şeyi yani her şeyle kekleri falan sarmaları börekleri tam yedim de karşı takım da diyor ki yani özellikle <laughs> Yasin, onlar senin ağzına nasıl giriyor? Yani giriyor. Ben gerçekten yemeği çok seviyorum.
Yani üzücü bir haber aldım gerçekten. Ama <laughs> bunu Acun abi anladı. Yani galiba anladı. Ama ben bunu da zaman geldiğinde söyleyeceğim. Beni üzdü azıcık çünkü. Ya şimdi ya bakıyorum buraya, buraya bakıyorum. Kavga. Buraya bakıyorum kavga. Bizim ada artık yani kavgadan başka bir şey olmuyor. Diyorum kardolar ne yapıyorsunuz? Denmiyor bir şey ya. Gerçekten anlamıyorum. Yani bugün iletişim oyunu var. Gerçekten iletişim oyunu benim için her oyundan daha önemli. Çünkü ailemizle buluşuyoruz yani gerçekten. O yüzden bugün gerçekten hem takım için hem de ailem için savaşacağım. Var ya, hiç şu ana kadar hiç görmediğiniz bir gönüllüler takım göreceksiniz. Oyunları şıp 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 alacağız. Artık negatiflik yok. Gönüllüler takımı yok artık negatiflik. Sadece pozitif düşünme. Bu kadar. Enerjimiz tam. Oyunu alacağız. Bu kadar. Vallahi karşı takıma da başarılar diliyorum. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir videomu. Yani gerçekten çok uğraştım. Aslında <laughs> yani gerçekten gerçekten benim için çok güzel oldu. Gerçekten çok eğlendim ben çekerken. İnşallah siz de izlerken çok eğlenirsiniz. Bu arada Ezgi saymadım mesela ünlüler takımından çünkü elenmişti. Elenen kişileri saymadım. Daha yeni elenen Gizem var. Belki yani bilmiyor olabilirsiniz ama ben buradan da söyleyeyim. Elenen Gizem var. O yüzden Gizem'i de yapmadım. Bu arada ben şu açıklamayı da yapmak istiyorum. Çünkü ben diğer 2020 Survivor tiplemelerini izlerken sürekli yani başkalarının yorumlarına mesela yazıyorlardı ki Ardahan'ın tikleriyle falan dalga geçmeyelim. O da bir insanın tikleriyle dalga geçmek falan ayıp değil mi? Tabii ki de ayıp. Ve zaten ben burada Ardahan'ın tiplemesini yaparken ekranda gördünüz ki yazıda yazıyordu. İlk Ardahan yazıyordu. Ardahan'dan sonra yazıyordu. Ardahan'dan sonra da yazıyordu ki Ardahan'dan sonra da zaten yazıyordu ki işte yani şey zaten ben onu şey yapmadım. Tikleri dalga geçmek için değil. Yani burada ekranda yazıyor. Tikleriyle de Ardahan'ın tikleriyle dalga geçmek için değil. <clears throat> Sadece tiplemesini yaptım yani. Amacım Ardahan'ın tikleriyle dalga geçmek değildi. Yazıda gördüğünüz, eğer görmediyseniz ileri alıp alabilirsiniz videoyu. Evet arkadaşlar.
Yani önceki videomda ne yapmış? Önceki videomu da izleyebilirsiniz. Jimnastik Challenge 2. Bu arada bu Survivor serisini ikincisinde yapabilirim. O zaman açık arttırmada olabilir. Açık arttırma. Açık arttırma tiplemeleri. Tek yapmanız gereken yani abone olmak. Yani şurada göreceksiniz ki. Bir de zile basarsanız çok sevinirim. Bir de beğenmeyi unutmayın. Evet, o zaman sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Evde kalın, sağlıklı kalın.